Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan sizlerle birlikteyiz. Vita Inu'da çok çok büyük bir haber var, çok güzel bir haber var. Hemen ona geçmeden önce iki üç tane şey söylemek istiyorum kısa kısa. Ondan sonra geçeceğim. Biliyorsunuz Vita Inu arkadaşlar kırk bin takipçiye ulaşmak üzere. İkinci haberimiz de bir küçük bu arada bu haber. Birazdan büyük haber söyleyeceğim. Bir tane Nefs haberler yayınlayan bir tane site var. Crypto Daily diye. Burada arkadaşlar Shiba Coin mi, işte Vita Coin mi diyorlar. Ve burada bir tane şey söylemişler, işte Shiba Coin, Vita Inu Coin demişler. Burada bir tane haberleri yayınlanmış. Birinci haberimiz bu. İkinci haberimiz en büyük haberlerden bir tanesi. Burada da zaten direkt gördünüz. Yeni bir listelenme haberisi var ve Huobi Global'de listeleniyoruz. Yani arkadaşlar Vita Inu çok güzel bir haber yapmış. New listing demiş. Huobi Global'de listeleniyoruz demiş. Arkadaşlar listelenme yarın saat altı Eylül'de, yani bize göre de dokuzda, saat altı Eylül saat dokuzda listeleniyor Vita Inu. Şöyle demiş zaten. Burada sekiz U T C yazına bakmayın. Bize göre saat on, sekiz, dokuz, on gibi arkadaşlar bize göre listeleniyor. Zaten burada söylemişler. Yine aynı haber. Burada Vita Inu demiş ki bir tane emoji bırakmış. Yani arkadaşlar güzel bir haber. Vita Inu yani Huobi, Huobi Global'de listelenmesi çok büyük bir güzel hacim kadar. Binance kadar olmasa da, F T X kadar olmasa da güzel bir hacim kapacağını düşünüyorum ben. Sanırım haberimizi zaten duydunuz. Huobi Global'e işe giriyoruz demişler. Evet, çok güzel bir haber açık söylemek gerekirse. C E O'su ne demiş? Biliyorsunuz şu adam C E O'su bunların, çeviremiyorum onun için direkt vazgeçtim. Bunu söylemiyorum. Evet arkadaşlar, Huobi Global'de listeleniyor Vita Inu. Bu yatırımcılar için güzel bir haber. İyi günler.